Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde uzaktan eğitim öğrencisi konusunu işleyeceğiz. Öğrenme çıktılarından bahsedelim. Uzaktan eğitim öğrencisinin özelliklerini tanımlayabilme, uzaktan eğitim öğrencisinin değişen rollerini anlayabilme, uzaktan eğitim öğrencisinin aldığı sorumlulukları açıklayabilme. Bu slaytı izledikten sonra kapmamız gereken veriler ve bilgiler konusunda bilgi veriyor öğrenme çıktıları. Uzaktan eğitim öğrencisi yaş, davranış, deneyim, bilişsel beceriler ve öğrenme stilleri olmak üzere beşe ayrılır. Uzaktan eğitim öğrencisinin özellikleri. altmış bir uzaktan eğitim kurumunda bin dokuz yüz doksan sekizde D I T C tarafından yapılan araştırmaların sonuçları şöyledir. Ortalama uzaktan eğitim öğrencisinin yaşı otuz birdir. Erkek öğrenci oranı yüzde kırk sekiz, çalışırken okuyanların oranı yüzde doksan, ödemeleri kurum tarafından yapılanların oranı yüzde otuz bir, kolej derecesine sahip öğrenci oranı yüzde seksen iki, kayıt olup başlamayanlar yüzde on altı, kursu bitirenler yüzde elli yedi, mezun olanlar yüzde otuz sekiz. Öğrenci sorumlulukları. Kullanılan araç gereçler, derse devam ve katılım, yanıtların toplanması, donanım gereksinimleri, teknik bilgi düzeyi, teknik güçlükler, ödev ve projeler. Öğrencinin başarısını etkileyen faktörler, eğitim altyapısı, karakter özellikler, programa yönelik beklentiler, özel görev ve sorumluluklar. Rehberlik ve yönetim servisleri, oryantasyon, idari destek, sosyal etkileşim, çalışma becerileri, kriz durumları. Uzaktan eğitim öğrencisi ile, ile yüz yüze eğitim öğrencisi arasında ne gibi farklar vardır? Asenkron ve senkron eğitim modelleri arasında öğrencilerin sorunları açısından nasıl farklılıklar gözlenir? Uzaktan eğitimle bir ders verdiğinizi düşünün. Öğrencilerinize ait bilgileri nasıl toplardınız? Birinci sorudan başlayalım. Çok zaman kaybetmemek için bir iki örnek vereceğim. Yüz yüze eğitim arasında eğitim alanlar birbirlerini tanımazlar. Sosyal ortamda eksiklikler oluşabilir. İletişimde sorunlar çıkabilir. Sorumluluk da birinde asenkron, senkronda denetim altında olduğunuz için baskı altında kalıp yapabilirsiniz. Diğerinde hiçbir baskı altında kalmadığınız için salıverme tabiriyle boşlayabilen insanlar olabiliyor ve bu da bölüm bitirmesine engel olabilir. Bunların en basiti projeler, notlar, ödevler ya da online testlerle yapılabilir. Slaytımız burada bitmiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.